Evet arkadaşlar, ben Ferited. Evet arkadaşlar, bu benim arabam arkadaşlar. Arabamı güzel mi? Yoruma yazın arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın arkadaşlar, Ferited'in benim köyüme geldik arkadaşlar. Ben Ferited ailesi, nasılsınız? İyi misiniz? Yoruma yazın. Evet arkadaşlar, arabamıza biniyoruz. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, arabamıza binelim arkadaşlar. Bu benim arabam. Evet arkadaşlar, arkada şey olsun. Arka plan müzik gelsin arkadaşlar. Araba sürerken başka müzik gelsin.
0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Ver anam ben anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum beni kim tutar? Vay anam ben bela mıyım be? Vay anam gözlerim toz pembe. Direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol. Ey anam tekerim fır dönüyor. Ey anam bak kızlar bakıyor.
Arabamız böyle dursun arkadaşlar. Bu benim evim arkadaşlar. Bu üstü katman kayası oldu. Ben düzelttim. Ben yaptım. Evimize gidelim arkadaşlar. Odamıza gidip videoyu bitirelim. Short videomuz. Uyarmalım arkadaş. Evet arkadaşlar, videomun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Diğer videomuzda görüşürüz ve bay bay.